Nemrut Dağı Tapınağı, tarihi kaynaklara göre Hazreti İbrahim'den yaklaşık üç bin sene sonra inşa edilmiştir. Burası bugün aralarında UNESCO'nun da bulunduğu birçok uluslararası kuruluş tarafından dünyanın en önemli kültür hazinelerinden biri olarak kabul görmektedir. İlk ortaya çıkarıldığı on dokuzuncu yüzyıldan beri bölgede birçok arkeolojik kazı yapılmış, Türk ve yabancı arkeologlar bu tapınağın özelliklerini araştırmışlardır. Bugün sadece bir bölümü ortaya çıkartılan Nemrut Dağı'ndaki yapıların inşası sırasında dağın tepesi insan gücüyle tıraşlanmıştır. altı ton ağırlığındaki kaya blokları kilometrelerce uzaklıktan dağın tepesine taşınmıştır. Nemrut Dağı üzerinde çalışmalar yapan arkeologların üzerinde ittifakla birleştiği önemli bir nokta vardır. Dağın içinde oyularak hazırlanmış ikinci bir bölüm bulunmaktadır. Bu bölümün mezar odası olduğu sanılmaktadır. Bu odaları bulmak için Roma döneminden günümüze kadar defalarca tüneller açılmıştır. Fakat bu girişimlerin hiçbiri başarılı olamamıştır. Bir teoriye göre birkaç basamakla başlayan ve dağın içine doğru bir eğimle devam eden kayaya oyulmuş bir tünel mezar odasına açılmaktadır. Bu kadar gizli korunmasından dolayı bilim adamları bu bölümün çok önemli olduğunu ve içeride çok değerli belgeler olduğunu düşünmektedirler. Bu bölgede yapılan arkeolojik kazılar bu gerçeği göz önüne alarak ilerlemelidir. Çünkü yapılacak keşiflerin hak dinlerin tarihi hakkında çok önemli bilgileri gözler önüne sermesi beklenmektedir.
on sekizinci yüzyıla dek eski Mısır dilinde yazılmış kitabeler ve yazılar okunamıyordu. Eski Mısır dili hieroglifti ve çağlar boyunca bu dil varlığını sürdürmüştü. Fakat milattan sonra ikinci ve milattan sonra üçüncü yüzyılda Hristiyanlığın yayılması ve kültürel etkisiyle birlikte yazılarda hieroglif kullanımı azaldı ve bir süre sonra da sona erdi. Bundan sonra bu dil unutuldu ve bu dilde yazılmış yazıları okuyabilen ve anlayabilen kimse kalmadı. Ta ki bundan yaklaşık iki yüz yıl öncesine dek. Eski Mısır hiyeroglifi bin yedi yüz doksan dokuz yılında Rosetta Stone adı verilen milattan önce yüz doksan altı tarihine ait bir kitabenin bulunmasıyla çözüldü. Böylece unutulan bir dil ve bu dilin anlattığı tarih aydınlanmış oldu. Bu sayede eski Mısır uygarlığı, onların dinleri ve sosyal yaşantıları hakkında birçok şey öğrenildi. Mısır üzerinde yapılan bu araştırmalar, firavunlar hakkında öğrenilenler, çözümlenen hieroglif yazıları, Kur'an'da Mısır ve Firavun hakkında bildirilen bilgilerin tarihi delilleri olacaktı. Mısır'da on dokuzuncu yüzyılın başlarında Orta Krallık döneminin sonlarına ait bir papirüs bulundu. Bulunan papirüs Hollanda'daki Leiden Müzesi'ne götürüldü ve A H Gardin tarafından bin dokuz yüz dokuzda tercüme edildi.
Çıkan sonuçlar çok önemliydi. Çünkü papirüs, İpuver adındaki bir Mısırlı tarafından yazılmıştı ve buradaki anlatımlardan bu kişinin Mısır'daki felaketlere bizzat şahit olduğu anlaşılmaktaydı. Mısır'daki büyük değişimler, açlık, kuraklık, o dönemde köle olarak kullanılan İbranilerin Mısır'ı terk edişleri ve ülke çapındaki ölümler. Bu olayların her biri papirüste anlatılıyordu. Burada çok önemli bir gerçek daha ortaya çıkıyordu. Mısır halkının başına gelen felaketlerle ilgili olarak papirüste yer alan tarihi bilgiler, Kur'an'da bu konuyla ilgili verilen haberlerle son derece uyumluydu. Allah, inkarda direnen Firavun ve kavmine peş peşe çeşitli belalar musallat etmişti. Öncelikle Mısır'da büyük bir kuraklık dönemi başlamıştı. Mısır için su son derece önemliydi. Kuraklık onların hayatlarını da tehdit ediyordu. Dolayısıyla elde edilen tüm tarım ürünlerinde büyük bir azalma ve kıtlık baş gösterdi. Bu durum Kur'an'da şöyle haber verilmekteydi.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Andolsun biz de Firavun ailesini belki öğüt alıp düşünürler diye yıllar yılı kuraklığa ve ürün kıtlığına uğrattık. Allah'ın Kur'an'da bildirdiği bu felaketten olaylara şahit olan birinin sözleriyle İpuver papirüslerinde şöyle bahsedilmekteydi. Böyle, dün gördüğüm her şey helak oldu. Biçilmiş gibi her toprak çırılçıplak. Şehirler yıkıldı, yukarı Mısır kurudu. Gerçekten ekin her yerde mahvoldu. İşte suyumuz, mutluluğumuz, yapabileceğimiz ne var? Her şey talan.